Hanımlar,
Halo Haşmet Beyciğim. Her şeyi ne kadar ince ince düşünmüşsünüz. Muhteşem bir düğün. Elegans bir topluluk. Special yani.
Leyla'ya layık olabildiysek ne mutlu.
Maşallah maşallah, Allah mutluluğunuzu daim etsin. Ay biz Rüzgar'ı da alıp inelim artık yavaştan aşağı.
Hanımlar çok şanslısınız. Gecenin en yakışıklısı sizinle olacak. Biz de birazdan anneyle geleceğiz babacığım.
<laughs> Rüzgar, gel bakayım Ayla anneanneye sen. Üstünüzü kirletmesin.
Yedeği var, sorun değil.
Heh. Simge puseti al, bir de peçete al. Ay kusma emi oğlum üstüme, benimkinin yedeği yok da.
Hakverdi'ye verin isterseniz, o oyalar.
Canım kalabalığı görünce susar o, tamam. Siz şimdi düşünme çocuğu, hadi. Hadi aç kapıyı.
Çok güzelsin. Bunca zaman sonra böyle saf bir heyecan yaşayacağım aklımın ucundan bile geçmezdi. Hayatıma hoş geldin Leyla. Bana yaşattığın şeyin tarifi yok.
Teşekkür ederim. Beni mahcup ediyorsun.
Sana bir düğün hediyesi aldım. Fikrini sormak isterdim ama sürprizi kaçar diye korktum.
Bu çok güzel. Ama...
Sakın bir şey söyleme. İtiraz istemiyorum. Sana yaptığım her şeyden keyif alıyorum ben Leyla. Ne olur sen de keyif al. Müsaadenle.
Canım çok affedersin ki... Pardon ya, çok pardon, benim kapıyı çalmam gerekiyordu. Çok düşüncesizim. Kayboldum ben hemen. Pardon, gittim.
Hayır, hayır. Nereye gidiyorsun? Gel, gel. Nerede kaldın?
Ya İstanbul trafiği hayatım, yakında tanışırsın. Merhaba.
Merhaba.
E, siz hasret giderin, ben birazdan gelini almaya gelirim.
Teşekkürler.
Bakayım sana. Rüya gibi olmuşsun. Dur bakayım. Vay, koynunda servet uyuyor. <laughs> Neyin var senin? Hala mı emin değilsin sen Haşmet'ten?
Ya hayır. Mesele o değil. Ben Haşmet'e güvenmesem, ona inanmasam şu an benim burada ne işim var?
Bir mesele var ama.
Ya onun beni sevdiği kadar çok sevemezsem? Ya onu hayal kırıklığına uğratırsam? Yani böyle uzun uzun bana bakınca, metiyeler düzmeye falan başlayınca ne diyeceğimi şaşırıyorum. Gözlerimi kaçırıyorum, küçülüp kalıyorum. Kendimi sahtekar gibi hissediyorum.
Sen ona karşı gayet açık bir şekilde konuştun. O da bu durumu kabullendi. Bekleyeceğim dedi. Tamam. Ayrıca onu bu kadar düşünmeye başladıysan belki ufak ufak sevmeye de başlamışsındır.
O bizim için zaten pervane olurken ben onu nasıl düşünmem ki? Rüzgar'la ikisini bir görsen.
Ah be kuzum. Ya birazcık da kendini düşünsen. Yok ama bir türlü ona sıra gelmedi. Rüzgar ne olacak? Yok Haşmet ne hissedecek? Leyla'cığım bak birazcık rahatla. Gerçekten her şey daha kolay olacak.
Evet ya, evet. Bugün böyle kalabalıktan gelenden gidenden herhalde darlandım birazcık. Bana iki dakika izin verir misin? Bir şey unuttum.
Ne unuttun?
Nikah hediyemi vermeyi unuttum. İki dakika beklesene, verip geleyim.
İyi tamam tamam git hadi. Çabuk gel ama. Damat dediğin gelir gelini odasından alır, öyle adamın ayağına gitmek yok. Hadi.